Çok kıymetli konuklar, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızın tertiplediği Stratejik İletişim Zirvesi'nde bulunmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Stratcom, stratejik iletişim ekosisteminin tüm bileşenlerini bir araya getirerek küresel bir markaya dönüştü. Başta Sayın İletişim Başkanımız olmak üzere bu başarıda emeği geçen bütün arkadaşlarıma en içten şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli konuklar, uluslararası sistemin ve jeopolitik denklemin dönüşüm geçirdiği bir dönemdeyiz. Bugün stratejik rekabet, Soğuk Savaş'ın bitişinden bu yana en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Ancak teknolojik gelişmelerin de etkisiyle devletler arasındaki rekabet sadece konvansiyonel olmaktan çıkmış durumda. Asimetrik çatışmaların yaşandığı, farklı coğrafyalardaki krizlerin birbirini tetiklediği, devletleri ele geçirmeye çalışan taşeron terör örgütlerinin yoğun şekilde kullanıldığı, dezenformasyon ve siber saldırıların birer tehdit unsuru olarak öne çıktığı, bireylerin de devletleri tehdit edebildiği bir uluslararası düzen içerisindeyiz. Bu koşullar altında savaş ve barış arasındaki çizgi giderek muğlaklaşmakta. Belirsizliğin hakim olduğu günümüzde hakikat kavramı tartışmaların merkezine yerleşmiş durumda. Bugün içinde bulunduğumuz dönemi gerçeklik sonrası olarak tanımlayanlar var. Kimileri ise buna çoklu gerçeklikler dönemi veya gerçeklikler arası dönem demekte. Hangi tanımı benimseksek benimseyelim, şu çok açık. Dezenformasyonun hakikati bulanıklaştırdığı bir dünyada yaşıyoruz. Devlet dışı aktörler bunun temel müsebbibi olmuş durumdalar. Durumu daha da vahim hale getiren ise bazı devletlerin nihilizm üreten bu çarkın dişlileri haline gelmiş olmasıdır. Geçmişte Afganistan ve Irak'a müdahalelerin yolunu açan ve bölgemizi kaosa sürükleyen kurumsallaşmış dezenformasyon, bugün Gazze'de iş başında. Halbuki bizim devlet anlayışımız, devletlerin her ne şartla olursa olsun gerçekleri söylemesi esasına dayanmakta.
Devletleri de güvenilir yapan işte bu gerçektir. Bu noktada devletlere düşen görev hakikatin yitirilmesi krizine son vermektir. Bu da ancak stratejik iletişim yöntemleriyle gerçekleri halklara en etkin şekilde anlatarak mümkün olabilir. Zira bilgiye erişimin hızlandığı ancak bu bilgi üzerinde düşünme süresinin kısaldığı günümüzde TikTok, Facebook ve X gibi sosyal mecralar insanlığın düşünce sistematiğini kökünden sarsmakta ve şekillendirmekte. İçinde bulunduğumuz konjonktürü kendine özgü kılan başlıca iki unsur bulunmakta. Birincisi değişimin hızı, diğeri ise eski ve yeni tehditlerin bir arada varlık gösteriyor olması. Hibrit tehditler teması esasen tam da bu noktaya parmak basması bakımından oldukça isabetli bir seçim. Bunun için İletişim Başkanlığımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Zira bugün hibrit tehdit kavramına giren konvansiyonel ve düzensiz unsurlara uzun zamandan beri zaten aşina durumdayız. Yeni olan ise iletişim teknolojileri, kuantum ve yapay zeka gibi çığır açıcı inovasyonların hasım ellerde kötü amaçla kullanılabilmeleridir. Yapay zeka bu konuda çok çarpıcı bir örnek teşkil etmekte. Bazı çalışmalar yapay zekanın otomasyonla birlikte dünya ekonomisine 15 trilyon dolar katkı sağlayabileceğini ifade etmekte veya öngörmekteler. Bu neredeyse Avrupa Birliği'nin toplam ekonomik büyüklüğüne denk bir meblağ. Ancak üreticileri dahi yapay zekanın sınırlarını kestiremediklerini itiraf etmekteler. Bunun salgın veya nükleer savaş ölçeğinde bir tehdide dahi dönüşebileceği ifade edilmekte. Türkiye olarak hibrit tehditlere karşı önlemlerimizi biz de alıyoruz. Güvenlik konseptini bütüncül bir yaklaşımla ele alarak gerekli tüm hazırlıklarımızı yapıyoruz. Son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve liderliği, milletimizin güçlü iradesi ve desteği sayesinde ülkemiz müthiş bir ilerleme kaydetmiş durumda. Bu atılımlara bizzat tanıklık etmekten, üstlendiğim görevlerle bu sürece katkı sunmaktan büyük gurur duymaktayım. Dışişleri Bakanlığımız da Türkiye'nin milli güvenlik sisteminin bir parçası olarak bu çabalara güçlü bir şekilde iştirak etmektedir. Bakanlığımdaki yeniden yapılanma çalışmaları kapsamında dijital çağın sunduğu imkanlardan yararlanarak stratejik iletişime özel bir ağırlık vermekteyiz. <clears throat> 260 misyonla dünyanın en büyük 5. diplomatik ağına sahip bir teşkilat olarak kendimizi ve altyapımızı zamanın ihtiyaçlarına göre yenileyecek kapasiteye fazlasıyla sahip durumdayız. Öte yandan uluslararası farkındalığın ve dayanıklılığın artırılmasını hibrit tehditlerin caydırılması bakımından stratejik önemde görmekteyiz. Bu yüzden Türkiye olarak Birleşmiş Milletler, NATO, AGİT, G20, OECD ve Türk Devletleri Teşkilatı gibi uluslararası kuruluşların çabalarına katkı sağlamaktayız. Değerli konuklar, bu özetlediğim düzen içerisinde uluslararası güvenliğe başat tehdit olan terörizm, hibrit tehdit ile iç içe geçmiş bir olgudur. Görüyoruz ki bugün terör grupları sosyal medyanın yaygınlaşmasından faydalanmaktalar. Haberleşme sistemleri, siber saldırı yazılımları ve yapay zeka kullanımıyla taktik hazırlıklar yapmaktalar. İnsansız hava araçları dahil örgütsel maliyeti azaltacak kabiliyetlere erişim sağlamaktalar. Finansman için organize suç faaliyetleri yürütmekteler. Gıdaya, enerjiye, refaha ve adalete erişim yönündeki küresel krizleri suistimal etmekteler. Bu bakımdan terörizmle mücadelede geçmişin yöntemleri günümüzün ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma gelmiştir. Türkiye bu bağlamda terörle mücadele stratejisini çağın gereklerine göre sürekli temelde geliştiren bir ülkedir. Bu çabalarımızda zaman zaman yalnız kaldık. Zaman zaman dost ve müttefiklerimizi terör örgütleriyle aynı safta gördük. Bu kapsamda emperyal güçlerin maşası haline gelmiş vekil örgütlerle de mücadele etmek durumunda bırakıldık. Yine de doğruları söylemekten asla geri durmadık, durmayacağız. DAEŞ'le mücadele kisvesi altında PKK'ya ve uzantısı YPG'ye, başta Amerika olmak üzere müttefiklerimizin verdiği desteğin büyük bir stratejik hata olduğunu her zaman ve her platformda dile getirdik. Bugün bir kez daha bu kürsüden vurgulamak isterim. Türkiye için yaşamsal bir tehdit olan bu konuda milli güvenliğimizi tahkim edecek her adımı atacak, her önlemi de alacağız.
Bu noktada ironik bir duruma dikkatinizi çekmek istiyorum. Hepinizin bildiği üzere göç yönetimi konusunda söylem ve politikalarıyla en ön safta yer alan bir ülkeyiz. Buna rağmen bazı Batı ülkelerinin düzensiz göçle mücadelede daha fazla çaba harcamamız beklentisi içerisinde olduğunu görmekteyiz. Bu ülkelere izninizle şunu açık bir şekilde sormak istiyorum. Bir terör örgütüne değil de müttefikiniz Türkiye'ye destek verseydiniz, terörle mücadeleye seferber ettiğimiz beşeri, siyasi, ekonomik ve askeri imkanları düzensiz göçle mücadeleye sevk etmemiz daha kolay olmaz mıydı? Müttefiklerimizden ve dostlarımızdan teröre karşı ilkeli bir yaklaşım benimsemelerini, terör örgütleri arasında ayrım yapmamalarını bekliyoruz. Bu durum devletleri ele geçirmeye çalışan bir taşeron terör örgütü olan FETÖ ile mücadele için de geçerlidir. Türkiye'de belini kırdığımız bu örgütün dünya çapındaki terör ağına da büyük darbeler vurduk. Her geçen gün hareket alanında bu örgütün daraltmaktayız. Hibrit tehdidin bizzat kendisi haline gelen terörizm ile mücadelede uluslararası işbirliği şarttır. Nitekim Türkiye olarak biz Avrupa Atlantik coğrafyasının güvenliği, refahı ve istikrarına bütüncül yaklaşılması gerektiğini NATO'nun Vilnius zirvesinde ortaya koyduk. Çabalarımız neticesinde NATO'nun terörizmle alakalı belgelerinin güncellenmesi kararı alındı. Ayrıca ilk kez terörizmle mücadele koordinatörü atandı. NATO genişlemesinin aday ülkelerde melce bulmuş FETÖ ve PKK gibi terör örgütleri tarafından suistimal edilmemesi yönündeki ilkeli bir tavrımız var. Aksi takdirde kolektif güvenliğimizi güçlendirmek düşüncesiyle atılacak aceleci adımlar başlı başına birer güvenlik riski olarak bizlere geri dönecektir. Saygıdeğer misafirler, Avrupa Atlantik güvenliği bakımından öne çıkan bir diğer temel konu hibrit tekniklerin yoğun şekilde icra edildiği Ukrayna Savaşı'dır. Bir yandan Birinci Dünya Savaşı'nın siper savaşlarını andıran uzun bir cephe hattında muharebeler yaşanıyor. Diğer yandan ise ileri düzeyli teknolojinin getirdiği imkanlar, siber saldırılar ve enformasyon faaliyetleri de yoğun olarak kullanılıyor. Bu savaşın ve savaşta kullanılan hibrit tekniklerin yıkıcı etkileri maalesef savaşan tarafların ötesinde sonuçlar doğurmakta.
Bu tehditlerin bertaraf edilmesinin en etkili yolu ise hiç şüphesiz savaşın bir an önce müzakereler yoluyla sona erdirilmesi. Türkiye olarak en baştan beri Ukrayna'nın egemenliği, bağımsızlığı ve Kırım dahil toprak bütünlüğüne siyasi ve stratejik destek verdik. Bu desteği verirken taraflar arasında en anlamlı ilerleme sağlanan görüşmelere ev sahipliği yapan da Karadeniz girişimiyle küresel düzeyde gıda piyasasının istikrarsızlığa sürüklenmesini engelleyen de Türkiye oldu. Şartlar oluştuğunda barış görüşmelerine yeniden ev sahipliği yapma irademiz de bakidir. Yalnız açıkça ifade edelim, bu tek başına başarılacak bir iş değil. Çatışmaların sona erdirilmesini destekleyen ülkelerin birlik ve eşgüdüm içinde hareket etmesi barışa giden yolu hızlandıracaktır. Unutmamalıyız ki savaşın uzaması hibrit tehdit yöntemlerinin adeta cazibesini artıracaktır. Değerli konuklar, dezenformasyon bugün karşı karşıya olduğumuz hibrit sınamaların en sık başvurulan yöntemlerinden biri. İletişim Başkanlığımız Türkiye'yi de hedef alan bu tip faaliyetlere cansiperhane mücadele veriyor. Bu mücadeleyi son dönemde İsrail-Filistin krizine de teşmil etmiş durumdalar. İsrail'in 7 Ekim olayları sonrasında Gazze'de ve Batı Şeria'da işlediği savaş suçları bağlamında iki tür dezenformasyonla karşı karşıya kaldık. Bunları İletişim Başkanımız konuşmasında detayıyla vurgulamıştı. Birincisi, birçok batılı basın yayın kuruluşunun Filistinlilerin maruz kaldığı insani dramı yok sayan tarafgir tutumudur. Diğeri ise 7 Ekim olaylarıyla sınırlı olmayan, İsrail'in gerçekleri perdeleyerek bütün dünyayı inandırmaya çalıştığı kurumsallaşmış dezenformasyondur. İsrail'in bu dezenformasyonunun şu anki kriz özelindeki amacı 6 bini çocuk olmak üzere 14 binin üzerinde sivil Filistinliyi Orta Çağı hatırlatan bir hunharlıkla katletmesini meşru müdafaa kisvesi altında aklamaktır. Bu yüzden hastaneleri vurup suçu başkalarına atmaktalar. Bu yüzden vurdukları sağlık merkezlerinin altında komuta merkezleri, tüneller aramaktalar. Ancak İsrail'in kurguladığı bu hikayenin esas odağı işgali örtbas edip Kudüs'te, Batı Şeria'da ve Gazze'deki eylemleriyle iki devletli çözümü fiilen imkansız hale getirmektir.
Bu kurguya sadece Filistinlilerin dışlandığı ve buna rağmen uluslararası topluma barışa giden yol olarak lanse ettikleri bölgesel normalleşme planını da eklediler. Biz Türkiye olarak Filistin sorununa adil ve kalıcı bir çözüm getirmeyi hedefe koymayan hiçbir girişimin başarı şansı olmadığını her daim, her platformda dile getirdik. Dediğimizde de haklı çıktık. Bugün gelinen noktada Türkiye olarak çabalarımızı iki kulvarda yürütmekteyiz. Birinci kulvarda tam ateşkesin sağlanması ve insani yardımların kesintisiz bir şekilde Gazze'ye girişini hedeflemekteyiz. İkinci kulvarda ise iki devletli çözüm temelinde kalıcı bir barışın sağlanması çabalarına geri dönülmesi bulunmakta. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin olağanüstü ortak zirvesinin ateşkes ve barış girişimleri için görevlendirdiği ülkelerden birisi olarak ikili ve çok taraflı temelde yoğun bir diplomasi trafiği içindeyiz. Girişim ve görüşmelerimizde şunu gözlemliyoruz. İsrail-Filistin sorununa tek geçerli çözüm yolunun başkenti Doğu Kudüs olan, bağımsız, egemen, coğrafi bütünlüğü olan bir Filistin devletinin hayat bulması olduğu genel kabul görmekte. Ancak bildiğiniz gibi bu yeterli değil. Sadece ezberleri tekrarlayarak İsrail'in bir savaş suçunu başka bir suç işleyerek unutturmasına izin vererek gerçek barışa ulaşmak mümkün değil. Geçtiğimiz günlerde 20. vefat yıl dönümünü idrak ettiğimiz Filistinli büyük düşünce insanı Edward Said'in söylediği gibi kolay formülleri, hazır klişeleri, muktedirlerin söylediklerini veya yaptıklarını yumuşak başlılıkla teyit etmeyi bir kenara bırakmamız gerekmekte. Dolayısıyla yeni söylemler ve yöntemlerle kalıcı çözümü hayata geçirmeliyiz. Bu tarihi adaletsizliğe bir son vermeliyiz. Türkiye olarak bu anlayışla ileriye dönük bir adım attık. Barışın ancak bölgesel sahiplenme temelinde bir garantörlük mekanizması ile korunabileceğini açıkladık. Bu fikrimizin tartışılmaya başlandığını görmek bizleri memnun etmektedir. Üzerimize düşen sorumluluğu almaktan ve Filistinli kardeşlerimizin yanında durmaktan asla geri durmayacağız.
Son olarak şunu ifade etmem gerekir ki, Gazze'de yaşanan insanlık dramının uluslararası sistem bakımından ortaya koyduğu başka bir sınama daha var. O da ahlaki pusulanın şaşması ki bu bizce daha büyük bir problem. Bu süreçte Batılı hükümetlerin katliamlara sessiz kalmaları ve anlamlı bir ateşkes çağrısında dahi bulunamamaları ahlaki ve siyasi bir çöküşe işaret etmektedir. Bu durum uluslararası hukuka olan itimadı tamamen ortadan kaldırma riskini de beraberinde getirmektedir. Özel temaslarımızda olsun, uluslararası toplantılarda olsun, açık bir şekilde yaptığımız bir çağrıyı burada tekrarlamak isterim müsaadenizle. Batı dünyası İsrail'in savaş suçlarıyla aralarına artık mesafe koymalıdır. İsrail'e verilen koşullu koşulsuz her türlü destek daha fazla Filistinlinin öldürülmesi için açık bir çektir. Neyse ki dünyanın dört bir tarafında milyonlarca insanın Filistin'e yönelik dayanışma gösterileri insanlık vicdanının bu gidişata izin vermeyeceğini göstermekte. Üstelik bu gösteriler bazı Avrupa ülkelerinde ifade özgürlüğüne konan engellemelere rağmen yapılmakta. Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıların güya ifade özgürlüğü olarak kabul edildiği günümüz Avrupa'sında Filistin bayrağına ve barış çağrılarına tahammül edilememesini tarih unutmayacaktır. Zira gerçek barış adaletle mümkündür. Uluslararası işbirliğiyle mümkündür. Hakikatle mümkündür. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci asrı, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle Türkiye Yüzyılı, uluslararası sistemde yeni bir hakikatin oluşumuna denk geliyor. Türkiye olarak artan imkan ve kabiliyetlerimizle, tarihimizin mirası olan şuur ve sorumlulukla ve dostlarımızla, müttefiklerimizle işbirliği içinde yeni dünya düzeninin adalet temelinde şekillenmesi için var gücümüzle çalışacağız. Bu duygu ve düşüncelerle 3. Stratejik İletişim Zirvesi'nin başarılı geçmesini temenni ediyor. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.